Yıllardır dış politikada ezik duran bir ülkeydik. Her ülke bize istediğini yaptırıyordu. Baş kaldıran siyasetçilerimizi darbeyle, suikastla ve iftirayla indiriyorlardı. Bu düzeni bozabilmek Erdoğan'a nasip oldu. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan katıldığı her toplantıda dünyanın konuştuğu bir isim oluyor. Konuşmaları ve hareketleri dünyada yankılar uyandırıyor. Şimdi de bu videoda Erdoğan'ın en karizmatik beş hareketini izleyeceğiz. Merkel, Erdoğan'ın paltosunu tutmaya çalışıyor. Libya konferansı sebebiyle Berlin'e giden Cumhurbaşkanı Erdoğan'la kendisini karşılayan Almanya Başbakanı Angela Merkel arasında ilginç bir diyalog yaşanmıştı. Erdoğan üstündeki paltosunu çıkarırken Merkel Erdoğan'a "O paltoyu çıkarmak mı istiyorsun?" diye sordu. Erdoğan Merkel'in bu sorusuna gülümseyerek yanıt verdi. Erdoğan paltosunu çıkarırken bir yardımcısı yanına gelerek paltosunu aldı. Merkel'in Erdoğan'ın paltosunu tutmaya çalışması ise akıllara kazındı. Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler'e girişi. Her uluslararası toplantıda ülkemizi dik duruşuyla temsil eden Erdoğan, ülkemizdeki her düşünce tarafından bu yönüyle takdir ediliyor. Yine bir gün Birleşmiş Milletler toplantısına giden Erdoğan, tüm gözleri üzerine odaklıyor ve girişiyle tüm salonu heyecanlandırıyor. Hatta bazı ülke liderleri ve bazı ülke yetkilileri bile Erdoğan'ın ayağına geliyor ve Erdoğan'la tokalaşmak için can atıyor. Erdoğan, Sudan'da tekbirlerle karşılanıyor. Türkiye ve Afrika'nın güçlü bağlarını her zaman vurgulayan Erdoğan, neredeyse tüm Afrika ülkelerine ziyarette bulunmuştur. Her Afrika ülkesiyle yakından ilgilenen Erdoğan, değer verilmeyen ülkelere değer vermiş, hatta büyükelçilik bile açmıştır. Her seferinde ise Afrika'ya yapılan haksızlıkları dile getirmiştir. Tabii bu durum Afrika'da Türk sempatisi oluşmasını sağlamış ve Erdoğan'a olan güven artmıştır. Hatta bir gün Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sudan'da bulunan Hartum Üniversitesi'ne ziyarete gitmiş ve orada tekbirlerle karşılanmıştı. Erdoğan'ı gören Sudan halkından kimisi ağladı, kimisi gurur duydu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hartum Üniversitesi Fahri Doktora töreninde yaptığı tarihi konuşmasındaki "Er ya da geç her firavunun karşısına zulmü yerle yeksan edecek bir Musa çıkar, bunu biliyoruz" sözleri salondakileri adeta coşturdu ve birbirine kenetledi.
Er ya da geç, her firavunun karşısına zulüm düzenini yerle yeksan edecek bir Musa çıkar, bunu biliyoruz.
Kıtaların ve kültürlerin buluşma noktası İstanbul'dan Afrika İslam medeniyetinin başkenti Timbuktu'ya, Kahire'ye, Marrakeş'e, Zanzibar'a, Hartum'a, barış ve esenlik diyarı Darüsselam'a, Evliyalar şehri Harar'a selam ediyorum. Anadolu'dan Afrika'nın elli dört başkentinde yaşayan, gözü ve gönlü bizimle olan tüm kardeşlerime aynı şekilde selamlarımı iletiyorum. Başlarının üstünde dünyanın yükünü taşıyan Afrika'nın emekçi kadınlarını, yiğit gençlerini, ciğerparelerini açlığa kurban veren Afrika'nın yüreği yanık analarını, her sabah evlatlarının rızkı için koşan, koşturan, ter döken Afrika'nın fedakar babalarını selamlıyorum. Erdoğan bayrağı yerde bırakmıyor. Uluslararası toplantılarda ülke liderleriyle aile fotoğrafı çektirirler. Bu fotoğrafın çekildiği alanda ülke liderlerinin duracakları yeri belirlemek için ülkelerin bayrakları yere konur. Bu durum şimdiye kadar hep böyle oldu. Ta ki Erdoğan'a kadar. Erdoğan bir toplantıda yerde duran bayrağı alıp cebine koydu. Bu olay tüm ülke liderlerini şaşkına çevirdi. Erdoğan bayrağımızı yerden alıp cebine koymasıyla bizleri gururlandırırken diğer ülkeleri utandırdı. Erdoğan tek bir hamleyle toplantıdaki koca koca ülkelere ayar verdi. Bayrağımızın önemli bir sembol olduğunu tüm dünyaya hatırlatmış oldu. Yurdumuzun her köşesinde dalgalanan bayrağımız bu toprakların vatanımız olduğunun ispatıdır. En doğudan başlayıp en batıya kadar vakti girdikçe şehirlerimizin semalarında yankılanan ezanlarımız da bu toprakların vatanımız olduğunun ispatıdır. Bu toprakları vatan haline getirmenin de, vatan olarak korumanın da bir bedeli var. Biz bin yıldır bu bedeli ödüyoruz. Bu olay kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla, her kesimden, her meşrepten insanıyla Türk milleti ülkesinin sahipsiz olmadığını göstermiştir. Bin yıldır hep süre geldiği gibi bugün de yerin üstündeki yaşayanları ve yerin altındaki şehitleriyle Türkiye'nin sahibinin bu aziz millet olduğu bir kez daha teyit edilmiştir. Milletimizin her bir ferdi, ezanı, bayrağı, özgürlüğü ve geleceği için gerektiğinde yenilmez birer kahramana dönüşebileceğini ispatlamıştır. Artık tamamen sönüp gittiği düşünülen istiklal ateşinin közlerinin altından yeniden harlanabileceği anlaşılmıştır.
Erdoğan, Obama'ya vücut diliyle karşılık veriyor. O dönem başbakan olan Erdoğan, dönemin Amerikan Başkanı Obama ile ortak basın toplantısı düzenliyor. Toplantıda konuşmalar değil, vücut hareketleri dikkat çekmeye başlıyor. Çünkü iki lider de vücut dilleriyle birbirine mesaj veriyor. Amerikan Başkanı Barack Obama'nın bacak bacak üstüne atmasından hemen sonra Recep Tayyip Erdoğan'ın da aynı şekilde karşılık vermesi dikkat çekiyor. Bu toplantı A B D'ye resmen ders niteliğinde bir toplantıya dönüşüyor. Çünkü Erdoğan bu toplantıda resmen diyor ki artık eski Türkiye yok. Artık karşınızda size hizmet eden Türkiye'li bir lider yok. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bugüne kadar hiçbir dönem, hiçbir lider halkı tarafından bu kadar sevilmedi. Yine Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar hiçbir dönem, hiçbir devlet halkıyla bu kadar kucaklaşmadı, bu kadar yakın ilişkiler içinde olmadı. Halkın sorunlarını ve beklentilerini çok iyi bilen ve hakikaten halkın içinden biri olan Recep Tayyip Erdoğan, önce devlet, millet içindir felsefesini çok güzel uyguladı. Zira bugünlere kadar uygulamada her zaman millet, devlet için vardır psikolojisi her zaman kamuoyunda hakimdi. Sonra bir lider olarak vatandaşların en büyük beklentilerine kulak vererek bu ülkenin manevi değerlerine önce saygı göstermesi ve bu değerlere sahip çıkmasıyla da Türkiye'de halkın sevgilisi, yurt dışında da birçok ülkenin gıptayla baktığı, özendiği ve hatta kıskandığı bir profil sergileyerek bugünlere gelindi. Evet, Erdoğan belki de şimdiye kadar bir ülkenin, yurttaşın, halkın ve milletin, her ne derseniz deyin, sevgilisi ve saygı duyduğu unutulmaz örnek bir lideri olarak gönüllere taht kurmuştur. Samimiyeti, haksızlık karşısındaki dik duruşu haykıran sesi adeta bu milletin yıllardır yükselen ezilmişliğinin bir sesi oldu. Kimseye nasip olmayan bu büyük sevginin sahibi olan Recep Tayyip Erdoğan, hakkı, hakkaniyeti savunması, haksızlık karşısındaki ardındaki milyonların sesi olarak haykıran nidasıyla işte benim liderim dedirtti. Bu yüce ulusun, yüce milletinin ona giydirdiği o yüce taç, sevgi ve saygınlığının en üst mertebesinde hakla yerini koruyarak Türkiye ile sembolleşti. Bu ülkede şimdiye kadar hiç görmediği bir liderin Allah kelimesini ağzına almayanlara inat, Ya Allah, Bismillah diyerek yaptığı açılışlarla halkın duasını, sevgisini en derinden kalplere nakşedildi. Tabi bu din istismarı olarak lanse edildi ama Erdoğan dini kullanmıyor. Aksine onu yaşamak için mücadele veriyordu. Ramazan ayında bir garibanın sofrasında, cuma namazı çıkışında mahallenin bir sokağında bir teyzenin davetine giderek çayını, kahvesini içerek mütevazılığını gösteren Erdoğan, bu milletin büyük lideri nasıl olunur cevabını her seferinde en güzel şekilde verdi.
Biz bu milletin efendisi değil, hizmetçisiyiz diyerek seslenişine, o millet, sen bizim sevgilimiz, sevdamız, baş tacımızsın diyerek yankılanan samimi duyguların ismi ve dertlerin ilacı oldu.
Bir akıl gelecek ki akıllar delirecek. Ve bir devrim evvela devrimi devirecek.